Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir yumurta toplama videosu çekelim dedik. Başlayalım bakalım. Şeyden şu Brahmaların oradan başlayalım ya. Bu hafta sonu sokağa çıkma yasağında tüm içeriği boşaltıyorum arkadaşlar. Tüm tavukları dışarı buraya çıkartacağız. İçerinin tadilatına başlayacağız. Boyayacağız, tamir edeceğiz. Tamam. Ne güzel kokuyor ya. Evet. Hava güneşli olduğu için bunlar hep içeri kaçmış. Yumurta toplama videosunu akşam çekecektim de baktım yumurta salımları bugün erken oldu. Akşam olmadan toplayalım dedik. Bahçede de işler var. Kızlar. Follukta yatıyor da çıktı, yumurtlayacaktı herhalde daha. 2 4 6 Elma rendeledik, elmayı sevmediler, bilmediler. Sıcakta <laughs> top kaçtığına bak hele. İçerisi serin, serin. İzolasyonlu olduğu için kümes. Kara kız sen git hadi, güneşte fazla dolaşma hadi. Sıcağı çeker, siyah ya rengi. Buradan 6 tane aldık da daha yumurtladılar bunlar arkadaşlar. Follukta yatıyordu, ben girince çıktı. Böyle. Şunlar Brahmalarda da yumurta var. 2 tane. Yoruldum buraya. Şu tarafın bahçenin havuzlarını yapıyorum, ağaçların. Ta sabah 7'de geldim bugün. Sabah 7'den beri burada. Kızlar hepsinde elma rendeliyor. Hepsinde şunlarda. Maşallah onlar bitirmişler. Artık bunlar da yemezse bunlarınkini de ona vereceğim. Yiyorlar da bunlar da az yiyorlar. Şöyle de geçen 3 tane aldım arkadaşlar. 2 tanesi kılavuzdan çıkmış, yani normal krem rengi yumurtaya dönmüş ama bir tanesi halen de kılavuz renginde yumurta atıyor. Koyu. Şu koyu renkli olan kılavuz yumurta, şu normale dönmüş. 6 Çatlatmış yer beton. Talaş azalmış. Poposundan düşünce yumurta. Sen gir de ben kapıyı şey yapayım, örteyim. Geç. Kızlar. Evet. Buradan başlayalım. 2 4 5 6 Kız sus kız. 7 8 9 10. Şu bakın şey yumurtası. Rırın yumurtası. 12. Bunlar susek yumurtası. Nasıl yatmış? 12, şöyle 14. Şöyle 17. Oradaki balina gibi bir australorp kocaman arkadaşlar. 5-6 kilo gelir. Evet. Son durum böyle. Bayağıdır yumurta toplama videosu çekmiyorduk. Arkadaşlar istemişler. Biz de isteklerini kırmadık. Çektik bakalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.